Cengiz Bey, e, biz şu anda Ayvalık Kütüphanesi'ndeyiz. E, çocuk grubumuzdan beraber buraya geldik.
Hoş geldiniz. Doğrudur.
Teşekkürler. E, Ayvalık Kütüphanesi'nde neler var?
Şimdi Ayvalık Kütüphanesi bildiğiniz gibi halk kütüphanesidir.
Hı hı.
Her kesime e, hitap edebilecek kitaplarımız, salonlarımız mevcuttur.
Hı hı.
Okul öncesi salonumuz, çocuk salonumuz, yetişkin salonumuz, ayrıca engellilere yönelik bir engelli salonumuz var.
Hı hı.
Bunun dışında öğrencilerin gelip burada ders çalışabileceği güzel nezih bir ortamımız da var. Kaynak kitaplarımız var. Kütüphanemizde değişik kurslar düzenlenmektedir. Yabancı dil kursları, Ebru kursu. Artı en üst katta bizim e, sergi salonumuz var. Orada sergi düzenlenebiliyor.
Hı hı.
Onun dışında e, tiyatro salonumuz var. Orada gösteriler veyahut da konferanslar düzenlenebiliyor.
Hı hı.
Yani kütüphanemizden her şekilde faydalanılabiliyor. Onun için Ayvalık halkını özellikle davet ediyorum.
Eskiden kütüphanemizin hali değişti, restore edildi ve ciddi bir yatırım yapıldı burada. Şu anda e, halkımızın burada biraz daha fazla ilgi olması, okullardan gelip okul saati dışında da burada çok rahatlıkla gelinebiliyor. Hafta sonunda e, saatleri ne, ne oluyor burada?
Tabii ki, tabii ki.
Hangi günler açık e, ve kapalıyız burada?
Kütüphanemiz haftanın beş günü açık.
Hı.
Ee, sadece pazar pazartesi günleri kapalı. O da personel yetersizliğinden dolayı.
Hı hı. Evet.
Personel e, yeterli olduğu zaman haftanın altı günü açığız.
Altı günü. Sabah kaçtan e, başlıyoruz?
Sabah sekiz, akşam beş.
Akşam beşe kadar.
Her kitap yeni bir dünyaya açılan kapıdır.
Evet.
Yani yeni dünyaları keşfetmenin yolu yeni yeni kitaplar okumaktır.
Hı hı.
Çünkü mesela bir Alice Harikalar Diyarında kitabını okuduğu zaman çocuk hayal gücü ne kadar gelişir. Yeni bir dünyaya girmiş gibi olur.
Evet, evet.
Bu da onların zihin yapısını, zeka seviyesini yükseltir.
Hı hı.
Onun için özellikle anne baba, babaların, ebeveynlerin çocuklarını yani buna yönlendirmeleri gerekir.
Evet.
Dikkat ederseniz bu bilimsel olarak da sabitlenmiş bir olaydır.
Hı hı.
Çok televizyon izleyen çocuklar otizme daha çok yaklaşıyor.
Hı hı.
İçine kapanıp antisosyal oluyor. Yani çok sosyal olmuyor.
Hı hı.
Ama kütüphaneye gelen, özellikle şimdi burada olduğu gibi sınıfça gelen, sosyal aktivitelere katılan çocuklar hem toplumda daha başarılı, hem okulda daha başarılı, hem de çok daha zeki oluyorlar.
Hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Çok büyük etkisi var bunun.
Ve bundan sonraki yaşamlarında da çok daha başarılı, kaliteli bireyler oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için anne babalarının çocuklarının iyiliği için kütüphaneleri teşvik etmesi ve hatta onlarla birlikte gelmesi gerekir ki kütüphaneleri panayır yerine çevirmeliyiz.
Evet.
Sessiz, kasvetli yerlerden ziyade eğlenceli, yani dediğim gibi panayır yerlerine çevirmemiz gerekir.
Hı hı.
Çünkü burası sizin, bizim değil. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Özlem Göllükçü.
Özlem Hanım, şimdi bizim bugün gelmiş olduğumuz grup e, kendi çocuklarımız.
Evet, aynen öyle.
Kendimiz organize ettik. E, Samsaklı'dan geldik, Meclikadak'tan, yol uzak olmasına rağmen buraya geldik. Ve ilk defa geliyorsunuz burada, değil mi?
İlk defa geliyorum.
Nasıl bir e, izlem bıraktı bu kütüphane size?
Valla bana harika bir izlem bıraktı. Çok hoşuma gitti. Yani buraya küçük torunumu bile alıp getirmeyi düşünüyorum. Güzel vakit geçirmesi için.
Çınar ağacının altına oturarak arkadaşlarını izlemeye başladı. Bu sesler nereden geliyordu? Eğildi ve o otları aradı. O da ne? Suna hey ne, ne yapıyorsunuz diye sordu. İki kocaman gözün kendilerine baktığını gören karıncalar. Suna o o anda kendisinin de otları
Sırtındakiyle çok zor ilerliyordu. Biraz sonra çekirgeden tekrar düştü.
"Of, çok yoruldum," dedi küçük karınca. Çekir Yük taşı, taşımayı başara, başara, başarmalıyım.
Bilirim.
Ama hep düşüyorum, düşüyorsun, düşünüyorsun.
Suna karıncaların yuvasını çok merak ettiği, ettiği için hızla yoluna devam etti. Topraktaki delik, delikten içeriye girdiğinde.
Karıncalar Karıncalar yiyecek toplamak için çok çalışırlar. O sırada yuvada alkış sesleri duyuldu. Başardım. Karınca duyduğu bu sözler karşısında çok mutlu oldu. Yeni bir yiyecek bulmak için heyecanla yuvadan ayrıldı. Sonra gülümseyerek onu
Şimdiye kadar ne okuduk?
Ee, Suna arkadaşları gibi ilk, ilk önce Suna arkadaşları gibi ip atlamak istiyor.
Hı hı.
Evet.
Başka?
Ben mi?
Evet.
Sonrasında karıncaları görüp karıncaları takip edip onların yuvasını merak ettikten sonra onlara yiyecek taşımalarına yardım etti, etmek istedi ve karıncalar izin vermedi.
Okey, burada.
Ee, onların gibi küçük bir boyuta girdi ve karıncaların yanına yana, yanına gitti.
Hı hı. Sence ne oldu?
Sen, sen.
Sen.
Sonra ne oldu?
Sonra bir karınca gördü, o hep çekirdeği düşürüyordu.
Hı hı.
Orada küçük kız çekirdeği taşıdı. Sonra tebrikler dedi karınca.
Wow. Hadi devam edelim o zaman okumaya.
Hı hı.
Bizimle ip atlamak ister misin Suna? Suna karınca yuvasında değildi. Ç- çınar ağacının dibi.
Çınar.
Çevir çevir ipleri, kaldır kaldır dizleri, zıpla zıpla yükseğe, basma basma iplere.
Dizlerini.
Dizlerini kaldırdı, yükseğe zıpladı. Başardığı için çok mutlu oldu. Daha çok çalışırsan belki ip atlamayı da başarabilirsin.
Büyük bir alkış, büyük bir alkış. Herkese bir alkış. Kitap okumak zor muydu? Çok güzel. Ben, ben deminden sizden bir de mazhar ürettik, kendimiz yaptık. O zor muydu?
Hayır!
Demek şımarmadan güzel, çok güzel çalışıyorsunuz. Kitapların hepsi aynı. Bütün masallar bize bir şeyler anlatmak istiyor. Biz ne kadar fazla okursak o kadar fazla bilgilenmiş oluruz.
Bir de çalışkan.
Hani çalışkan da olursun tabii. Hani bizim burada kitap okumak tembelliğimiz var. Niye? Daha seri halinde okuyamayabiliriz. Aramızda o öyle e, yavaş okuyanlar da var. Hiç önemli değil. Bu baş, yeni başladığı için öyle zorlukları çekiyor. Daha pratik şeyi yok. Biraz daha sık sık bunu yaparsak hepimiz seri halinde okuyacağız. Daha rahat bir şekilde okuduğumuz için de arkadaşlar da bunu dinleyen kişiler de daha rahat bunu anlamış olacaklar. Bizim burada masalların bize vermiş olduğu veya öğretmenler bir saniye, bir saniye. Okulda bize e, öğretmenlerimizin vermiş olduğu kitaplar bile e, az sayfalı ama çok değerli. İlla kalın olması gerekmiyor. Onu sık sık okumanızı istiyorum. Şimdi biz buraya geldik, kitap aldık. Biz para verdik mi?
Hayır.
Kütüphanede para gerekmiyor. Kütüphanenin bütün kitaplarını para vermeden on günlüğüne, on beş günlüğüne arkadaşlar orada bir şey var, kurallar var.
on beş haftalık.
Orada e, kurallar var. O kurallar çerçevesinde istediğin kitabı alıp okursun, geri getirirsin.
Kütüphane kartı oluyor herkesin, değil mi Namık Bey?
Evet, evet, iyi oldu.
Herkesin kütüphane kanı olur, kartı olur.
Hı hı.
Onunla alırsınız bir hafta veya on gün veya iki haftadır onların süresi.
Kuralları var. Hı hı.
Tekrar geri getirirsiniz o kitabı.
Ondan sonra başka kitap alınır. Hani bu illa bir annenin babanın para olması gerekmiyor.
Evet, başka kitap olur. Evet.
Burada rahatlıkla o kitapları alırız, okulda da okuruz. Eve gidersin, üye olduktan sonra onları evinde okursun. Bunu kalkıp sonradan anneniz babanızdan konuşup ona göre karar verip değerlendirmenizi yaparsınız.
Ee, yavaş okuyanlar da oluyor ama önemli değil. Önemli olan okumak.
Okuduğunu anlamak bir de, değil mi?
Çok güzel bir şey söyledim. Bak o çok hoşuma gitti. Bunu senin hani kendi aranızda bunu söylemeniz. Oğlum bir iki dakika otur lütfen. Biz kalkıp da bunu sen söylemen, hani kendi aranızda bunu söylemeniz çok güzel. Benim dikkatimi çeken birbirinize gülmediniz. Bu yanlış, yanlış okudu, burası yavaş okudu, orası hızlı okudu diyerekten birbirinizi üzmediniz.
Evet.
Çok güzel davrandınız. Bu yaptığınız hareket saygılıdır. Ve sizi burada tebrik ediyorum. Bunun için büyük bir alkış istiyorum.
Sanem Beltekin ben.
Sanem Hanım, bugün çocuklarımızla beraber veli olarak siz de katıldınız.
Ee, önce çocuklarla beraber kütüphane gezisi yaptık. Şimdi parkta oynuyoruz. Nasıl bir izleminiz var burada?
Ya çok hoşuma gitti.
Çocukların durumu nedir?
Eğer, yani bunu yapmış olmanız çok hoşuma gitti gerçekten. Bizim İstanbul'da, İstanbul gibi bir yerde böyle bir imkânımız olmuyordu. Hiçbir yere götüremedik çocuklarımızı.
Evet.
Ne pikniğe gittik, ne kütüphane, ne müze, yani sınıfça yapamıyorduk.
Hı hı.
Şu an bunu sınıfça yapmış olmak çok hoşuma gitti. Çünkü çocuklar da mutlaka arkadaş istiyor yanında. Yani onlar, hani biz her zaman yanlarındayız ama arkadaşlarıyla her zaman birlikte olamıyorlar.
Evet. Hı hı.
Yani sınıf ortamının haricinde.
Hı.
Burada ol bu olayın olmuş olması çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum.
Bir kaynaşma var çocukların arasında.
Çok var, çok var.
Ee, çok faydalı olacağını düşündük biz, biz sosyalleşmesinden.
İnşallah.
Artı velilerin de bir kaynaşmaya ihtiyacı var.
Evet, evet.
Hani çocukların sorunlarını ancak böyle konuşarak bir araya gelerek çözebiliriz.
Kesinlikle var. Tabii, tabii.
Ee, illa bir okuldan, e, milli eğitimden e, destek almaya gerekmiyor. Biz veliler de sorumluluk alıp, çünkü bunlar bizim çocuklarımız.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, onların eğlenmesinden, büyümesinden, eğitiminden biz de sorumluyuz.
Hı hı.
Hani bu sadece toplu milli eğitime değil de e, biz kendi elimize alıp böyle hem tanışmış oluyoruz.
Hı hı. Tabii.
Diğer velilerle de bir araya gelmesinin de artı diğer etkinlikleri yaparken de e, hazırlıkları beraber yaparız.
Tabii, tabii.
E, sizin burada e, zaman ayırabiliyor musunuz? Yani çocuklara böyle bir şey yaparken de e, etkinliklere katılırken e,
Eee, tabii ki canım, elimden geldiği kadar zaman ayırmak isterim ben de.
çok güzel. Teşekkürler efendim.
Eee, ben teşekkür ediyorum efendim.
Hı?
Tekrar görüşmek üzere. <chuckles>